Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abla.
Köpeklerimizi ve Karin'i yıkayacağız.
Karin yıkanıp yıkanmayacağını bilemiyoruz. Karin korkuyor çünkü köpeklerden.
Arkadaşlar biz bu ikisini köye götireceğiz. Bu erkek, bu dişi.
Evet çok kirlenmişler.
Ve arkadaşlar bu erkeğin adı Bençik, bu kızın adı da Bella.
Yaklaştır oraya Zeynep abla. Yaklaştır şunları. Arada kaçmaya
Bella.
İkisi de
çalışıyor Karin.
O arkadakinin adı da Karin.
aynı
Karin'in üstünde oldu Zeynep. Evet.
sevgilisi.
Evet, Zeynep'e aşık Karin Bey.
Arkadaşlar Erbil'de hep benle uyuyordu. Zeynep abla yoktu. Şimdi geldi beni sattı. Gitti Zeynep abla.
Sattı mı? Karin sen Rüzgar'ı niye sattın? Sen Rüzgar'ı niye satıyorsun? Ha? Hadi bir yıkayalım hadi, köpeklerim çok kirlenmişler. Bir haftadır yıkanmıyor.
Hadi yıka.
Zeynep bir haftaydı. Burada yoktu, evde yoktu. Kir içinde kalmış köpeklerimiz.
Gel bunu.
Evet, şimdi onlar güzel şampuanlayacağız.
Aryan sen sıkıyor.
Süt gibi olacak, tamam.
Aryan bana bırak Aryan abi.
Evet, şimdi bakın tertemiz olacak. Burada da bizim misafirlerimiz var, çocuklarımız var.
Ben yıkayacağım.
Evet. Aslında köpekleri büyüten sahipleri bunlar.
Abi.
Hadi.
Gözlerine değdirme, çok yanar.
Şimdi hangisi yıkanıyor? Bençik mi yıkanıyor?
Evet, Bençiğimizi yıkıyoruz. Sonra da Bella.
Bu arada bu isimleri Nehir'le Rüzgar koydu. Bençik'i Rüzgar koydu.
Arkadaşlar arabadaydık. Dedi hemen acil bir isim lazım. Ben de dedim Bençik.
Çünkü neden acil isim lazımdı? Çünkü bunlara pasaport yapıldı.
Kimlik yaptıracak.
Şu anda bunların kimlikleri var bu köpek. İki köpeğin.
Ve bir aylıklar.
Evet. Şu anda 40 günlük oldular bunlar.
Erkek daha küçük. Kız daha büyük. Abi gözünü yapma.
Annelerinden yaklaşık bir haftadır annelerini emmiyorlar değil mi?
Gözünü yapma.
Arkadaşlar bakın.
Karin, Karin. Karin korkuyor mu? Çok mu korkuyor?
Arkadaşlar biz bunları köye götüreceğiz.
Nehir bu tarafa biraz gelir misin aşkım?
Ama sanki
Bir bakayım hele Karin ne kadar korkuyor. Biraz yönünü dön. Karin çok mu korkuyorsun aşkım? Karin. Karin onlar kardeş kardeş bebek.
kaçacak sana sese zıpladı.
Of bana geliyor. Bak korkmuş, çok korkmuş. Evet o şimdi bana geldiyse Nehir önünü açar mısın?
Burada dursun mu ses?
Durabilir, problem değil.
O ne?
Gitmeye çalış.
Karin yıkanmak istiyorsa o da yıkayabilirsiniz.
Hadi ben de yıkayacağım. Bunları yıkamayacak mıyız?
Bunlar gel abla. Tamam.
Tamam, onları da yıkayacağız.
Hangisi Bella?
Heh.
Ben bilmiyorum.
Tamam, Zeynep çok köpürttü ya.
Bu Bella. Bu bizim değil.
Aynen.
Bunun adı yok.
Bir de bakın köpeklerin özel şampuanları var arkadaşlar.
Gözlerine geliyor.
Hani soranlar köpeklere özel şampuan.
Şeye benziyor. Arkadaşlar bir tane köpek türü var ya.
Tüysüz.
Ha, yok böyle tüylü ama böyle tüysüz gibi.
Onun gözleri ne kadar? Nehir onun gözlerini bir getirsene, yaklaştırsana. Mavimsi gözü getirir misin?
Bu.
Evet, mavi gözlü. Evet. Onun adı nedir? Bella. Bella gözlerine bakabilir miyiz aşkım? Masmavi gözleri var Bella'nın.
Hadi ben de.
Birazdan tertemiz olacak çünkü çok kirlenmiş.
<laughs> Kuyruğunu sallıyor.
Evet. Evet. Nehir Karin alır mısın?
Gel.
Karin sana gelmek istiyor. Evet. Rüzgar'ın oraya gider misin Nehir'cim?
Tamam.
Su, biraz da su getir.
Heh. Bakayım hele Rüzgar'ın onları yıkadığını görsün.
Hadi. Ay, çok tatlı oldu.
Tamam. Hah, tamam.
Su doldurup gelelim o zaman.
Şimdi onlar su getirsin. Bir gidin biraz su getirin çocuklar. Hadi gidin biraz su getirin. Evet, devam edin. Şimdi Aryan bunu yıka başla. Tamam, o kurusun. Zeynep onu kurut bir köşede. Hadi onu güneşe bırak. O güneşte hemen kurur. Bura çok sıcak şu anda. 39 derece sıcaklık var. Deniz Zeynep kuru bir yerde kurula onu sana zahmet. Orası ıslak.
Ayhan sen çok sıkıyorsun hayvanları.
Evet.
Hep boğazından sıkıyor.
Evet.
Yo bak böyle.
Tamam şimdi şampuanlayın su gelene kadar. Aryan şampuanla. Şimdi o tek mi kalacak burada? Evet. Onu bir de yaralamışlar ya. Aryan çok dökme, Aryan çok dökme, Aryan çok döküyorsunuz. Yani o kadar ki köpürsün ki kiri gitsin hayvanın.
Baba çok korkuyor.
Karin niye korkuyorsun aşkım? Rüzgar ayaklarını da yıka aşkım. Şimdi öbürünü de burada kalacağı da yıkıyorsunuz ha.
Bu işte arkadaş bu kalacaktı siz.
Hayır o gidiyor. O mavi gözü alıyoruz.
Ha bu mu bize?
Evet o masmavi. O Bella.
Bu Bella. Bella'mızı yıkıyoruz.
Ekim'e git öbürünü iyice kurutur musun sana zahmet? Onu iyice kurut sana zahmet. Çünkü yarım saat sonra yola çıkacağız.
Türkiye'ye geçeceğiz.
Evet Türkiye gidecekler. Bu arada iğneler yapıldı, kimlikleri çıkartıldı şu anda.
Karin gel. Su içsin Karin. Yemekte su içmedi.
Alsanız tamam.
Yüzünü de yıkayın şu anda.
Ay abi sen hepsinin gözünü yıkadın.
Aşkım o şampuan özeldir. Bir şey olmaz. Onun özel şampuanı. Gözüne gelmez o.
Arkadaşlar Almanya'dan getirdim diyor da şuradaki şeyden getiriyor. Erbil'deki bir yer var oraya.
Erbil'de Doğuk'ta. Bura Doğuk şu an.
Doğuk'tan bir yer var. Pazar gibi bir yer var.
O.
Gidiyor oraya Almanya diyor.
Arkadaşlar bakın.
<laughs> Burada Günde Almanya diye bir yerler var. Bir sürü yerler var. Türkiye yerleri var. Burada her yerin Mersin var. Mesela Mersin Towers var burada.
Ha evet hatta televizyonda da çıkıyor.
Evet.
Reklam.
Hayır, kafama çıktı.
Bize su lazım.
Karin, Karin dur aşkım. Oo, Karin bırak, ben kamera çekiyorum.
Ha, Ömer amca bana güzel.
Ne oldu sen ayarla.
Tamam.
Su.
Gözlerine dökün, vücuduna değil gözlerine.
Evet, kafa önce yüzünü yıkayın. Önce yüzünü yıkayın.
Az yavaş yavaş dök.
Aryan yüzünü yıka. Aryan yüzünü yıka.
Rüzgar yavaş yavaş dök.
Tamam.
Su az çünkü.
Heh, tamam.
Ay korkuyor suda.
Tamam, tamam aşkım, tamam aşkım, korkma.
Hepsini dışarıya döktüm.
Devam. Ha, tamam aşkım. Ha. Tamam, Rüzgar kafasını tut. Rüzgar kafasını sevsen. Rüzgar o korktu.
Su sıcak mı bu Ayran su sıcak mı?
Tamam aşkım, tamam aşkım.
Ayran biliyor.
Normal orta boy. Tamam. Rüzgar. Ha. Tamam, iyice bir köpür. Tamam, köpüğünü alın. Karnın altında köpüğünü de alın. Karnın altında Zeynep, karnın altında köpük varsa onu da alın. Çünkü yakar şampuan. Tamam mı? Tamam.
Şu diğerini yıkayalım mı arkadaşlar?
Havluyu ver. Havlu arkadaşlar.
Evet, şimdi havluyu alın, kurutun.
Diğerini yıkayalım mı?
Evet. Su varsa yıkayın, öbürünü de yıkayın.
Evet var var.
Tamam.
Ver Adem abi sen.
Su yok, su var mı? Bak orada su.
Rüzgar niye döktün onu?
Arkadaşlar içi pis.
Ha, tamam.
Şurada. Üzerine girmiş.
Şimdi bak kurulandı birisi. Ammar onu şey götürür müsün güneşe? Güneşe götür onu canım. Güneşte dursun. Hava sıcak, nasılsa problem yok ama yine ne kadar olursa olsun duş aldılar. Bu Bella mı? Kız mı bu? Ya, ha, bu kız.
Evet arkadaşlar, Karin'imiz de geldi.
Karin yıkayacak mıyız?
Bak bak atlamaya çalışıyor.
Karin köpeklerden aşırı derecede korkuyor. Karin, Nil getir bir yanına getirelim bakayım.
Sana atlıyor.
Tamam tamam tamam, getirme o zaman, tamam getirme. Karin nasıl korktu? Aşırı korktu köpeklerden. Yani bunlar yavru daha.
Yere de inmiyor.
Karin sen bunlardan büyüksün. Bunlar 40 günlük, sen 6 aylıksın beyefendi.
Hayır.
Nil bırak gelsin.
Köpeklere götürmek.
Yok, tam Zeynep'in başında dursun. Karin bu arada hiç inmiyor. Yere gelmiyor. Çünkü neden? Köpeklerden korkuyor.
Bana atlayacak herhalde.
Onu da güneşe götürelim. Tamam hadi güneşe götürelim. Hadi Karin'i de götürelim.
Gel kardeşim. Gel. Bak inmiyor.
Ha, tamam üstünü açın çocuklar. Tam üstünü açın açın. Onların üstünü açın. Bırakın üstü açık. Güneş daha iyi.
Havlular ıslak, daha çok üşürler.
Havlular ıslak ha. Şimdi onlar kendini sallarlarsa. Evet yıkayın onu aşkım, geliyorum. Ha.
Gel. Gel gel gel. Gel Bella. Bella gel.
Bak hemen tertemiz oldular. Süt gibi oldular.
Hadi.
Bella.
Çok korkuyor arkadaşlar.
Karin. Karin korkma aşkım. Korkma aşkım. Karin korkma. Niye korkuyorsun sen? Ha?
Bakın kaçmaya çalışıyor arkadaşlar karı.
Tamam. Evet şimdi öbürü de yıkanıyor.
Arkadaşlar su var, ay dış ses su varsa Karin'i de yıkayalım.
Karını yıkayacağız zaten. Şimdi üçüncüyü yıkıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar Sibirya kurdu.
Evet. Evet. Onu götür. Nazalin. Onu götür güneşin önüne götür. Onu kardeşinin yanına götür. Güneşin önünde dursun.
Çocuklar gayret.
Ya niye bunlar onu bunun gözünü şey kanatmışlar?
Annesi öyle.
Ya hiç insan yapar mı küçücük bebeğe?
Sadece ben mi korkmuyor sudan?
Evet. Evet. Son arkadaşlar o da yıkandı. Üçüncümüz de yıkandı. Tamam. Köpüğü bitti mi? Havlu getirin hemen.
Yok bitmedi.
Zeynep oradan bir havlu getir.
Rüzgar özel bölgesini yıka.
Hemen bir havlu getir. Tamam aşkım, tamam aşkım, tamam aşkım.
Hayır tutma.
Ha, tamam. Bak bir dakika sonra sen de bunlar gibi mis gibi olacaksın. Getir Zeynep, tamam öyle yapma. Aryan öyle yapma. Heh, tamam.
Çok acımasız.
Evet, katlar Aryan bu arada. Yıkananlar arkadaşlar, yıkananlar 3 dakikada neredeyse kurudu.
Ablam da var.
Bakın ortalama 5 dakika oldu ikisinin yıkanması. Yani en fazla 2-3 dakika sürüyor duşları.
Oh, ayağım yandı.
Evet çok sıcak, ayağı çok sıcak. Evet Rüzgar, Nehir. Hadi Rüzgar gel, kapanış yapıyoruz.
Ayağım yandı.
Evet hadi Nehir kapanış yapıyorsun. Rüzgar'ın ayağı yanmış.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.